Merhabalar efendim. Bugün Sizden Ne Haber bölümünün yenisiyle sizlerle beraberiz. Bugün konuklarımız çok çok uzaklardan, Hakkari'den onuncu Köy Tiyatro Topluluğu. E, topluluğu anlatmak üzere Cihat Ölmez misafirimiz. Hoş geldiniz Cihat Bey.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Nasılsınız? Umarım keyifler yerindedir.
Sizi gördüm, çok daha iyi oldum. Böyle Hakkari'den İstanbul'a mükemmel bir uzantı. Bizi mutlu ediyor tabii ki. Sıcak dışında her şey yolunda. Fazlaca sıcak.
<laughs> Evet, sıcak her yerde. Sonunda gelebildi yaz mevsimi. Cihat Bey, hiç vakit kaybetmeden hemen konumuza girelim isterim.
Evet, evet öyle gerçekten.
onuncu Köy Tiyatro Topluluğu'nu böyle her yönden güzel güzel bir tanıyalım. Siz neler yapıyorsunuz orada öğrenelim. Ee, ve siz de artık e, Hakkari'de bir dostumuz var e, diyebileceğimiz bir e, sohbetimiz oluşsun istiyoruz.
Kesinlikle.
Buyurun efendim.
Mükemmel. Ee, önce kendimi tanıtayım şöyle çok kısa. İsmim Cihat Ölmez. E, Hakkari doğumluyum. E, uzun yıllar burada e, liseye kadar, liseyi bitirdikten sonra da Antalya'ya bir du-, üniversite durumum oldu. Uzun yıllar burada tiyatro yaptıktan sonra Antalya'da öyle bir serüvenim başladı. Akdeniz Üniversitesi'nde belediye tiyatrosuna girdim. Kepez Belediye Tiyatrosu'nda uzun soluklu bir eğitim aldıktan sonra e, farklı ekiplerle çalışıp farklı oyunlarda görev aldım. E, daha sonrasında okulum bittikten sonra e, Hakkari'ye, tilkinin dönüp dolaşacağı yer kürkçü dükkanıdır hesabı, biz de Hakkari'ye geri dönüş yaptık. iki bin on altıdan bu yana da e, burada gençlere tiyatroyu sevdirmeye, öğretmeye, anlatmaya çabalıyoruz elimizden geldiğince. E, iki bin on altıda okullarda burada görev yapmaya başladım. Farklı okullarda tiyatro ve yaratıcı drama eğitmenliğiyle başladım. Daha sonrasında bir ekip kurma kararı aldık ve onuncu Köy Tiyatro Topluluğu'nu oluşturduk. Genç ekip, gençlerle böyle bir lise çağı ve lise çağı sonrası öğrencilerle e, güzel bir ekip kurduk. Çok mükemmel bir ekibimiz var. E, kıpır kıpır, canlı bir ekibimiz var. Sonrasında iki bin on yedide Hakkari'de yepyeni bir oluşum valiliğimizin ve e, Hakkari Belediye'mizin katkılarıyla Rengi Hakkari Sanat Topluluğu oluştu. Bizler de onuncu Köy Tiyatro Topluluğu olarak oraya dahil olduk ve karma bir sanat yapısı içerisinde tiyatro yürütmeye çalışıyoruz.
Böyle bir güç birliği yapılmış gibi anlıyorum.
Evet, evet.
Hem belediye hem valilik hem Rengi Hakkari ile beraber.
Tabii ki. Çok güzel bir e, grubumuz var. Hem halk dansları, e, müzik, tiyatro alanında, yaratıcı drama alanında, pandomim alanında, bu tarz alanlarda geniş geniş çalışmaya çabalıyoruz. Hakkari'yi sanatla e, anılır bir hale getirmeye çalışıyoruz, çabalıyoruz.
Peki yola çıkarken nasıl bir amacınız vardı ve kaç kişiydiniz bu onuncu Köy Tiyatro Topluluğu'nu oluşturduğunuz iki bin on altı yılında? Sizi ne e, dürttü ve buralara kadar geldi konu?
<laughs> Aslında hiç öyle bir niyetim yoktu açıkçası. Ekip kurayım da ekip çalıştırayım gibi.
E, fakat bir tiyatro aşığı olarak bütün tiyatro aşıkları da beni anlayacaktır bu konuda. Tiyatrosuz duramıyoruz. E, takdir edersiniz ki Hakkari'de bu anlamda e, uzun yıllardır biraz e, belli dezavantajlar yaşıyor. Dezavantajlı bir coğrafyada yaşıyoruz. E, çocukları çalıştırıyorduk sadece. Genç kesimi çalıştırıyordu ekibi. Sadece tiyatro öğretmekti aslında ilk amacımız. Fakat e, sahne almak istediler. Bizler de sahne aldırmak istedik. Bir ekip kurma yoluna girdik. Başarabilir miyiz diye düşündük. E, buradan da kendisine selam olsun. Ümmühan Hocam var burada. E, Ümmühan Keskin'le birlikte, yine bir yaratıcı drama eğitmeniyle birlikte böyle bir karar aldık. Lise öğrencilerini ilk etapta kendimize çekmeye başladık. Tiyatro öğrettiğimiz öğrencilerimiz küçük küçük bir ekip oluştu. Daha sonra yaklaşık otuz kişilik bir ekibe sahip olduk. Bu otuz kişiyle önce e, daha az kişilik oyunlar sergilemeye başladık. Daha sonra ekibin tamamını kullanıp dünya tiyatrosu, Türk tiyatrosu şeklinde bir yol izlemeye başladık.
Yani eğitim verdiğiniz aslında gençler sizin de kadronuza katılarak böyle büyüyerek devam ettiniz diye anlıyorum.
Elbette, aynen öyle. Daha sonrasında tabii ki de e, büyüdükçe, farklı isim yaptıkça diyelim daha doğrusu, insanlar bizim farkımıza vardıkça, tiyatronun farkına vardıkça ekip daha da genişlemeye başladı. Üst yaş gruplardan da e, katılımcılar aldık.
Şahane. Ellerinize sağlık. Peki e, e, ses duyulmaya başlayınca dediniz, biraz oraya girelim.
Teşekkür ederim.
E, Hakkari'de öncesinde nasıldı? Siz e, nasıl seyirci tepkileriyle karşılaştınız? Seyircinin sizden beklentisi neydi? Siz nasıl bir repertuar ortaya koymayı tercih ettiniz? Biraz da bunları konuşalım.
Çok güzel, e, güzel bir soruydu. E, tabii ki de bizden önce de Hakkari'de yoğun bir şekilde tiyatro yapılıyordu önceki senelerde. Fakat e, bu ne kadar e, dünya tiyatrosuna açılır tartışılır bir durumdaydı. E, benim temel olarak e, önüme aldığım yolum, e, izlediğim yolum bu oldu. Dünya tiyatrosu ve Türk tiyatrosunu aslında tanıtmak. Daha önceleri burada çok başarılı abilerimiz, ablalarımız, büyüklerimiz tiyatro yapmışlardı. Fakat kendi yazıp kendi yönettikleri genellikle e, oyunları sahnelemişlerdi. E, gençlerimiz çok fazla dünya tiyatrosundan haberdar değildiler açıkçası. E, mükemmel bir yetenek hazinesi var burada. Bunu açıkça söyleyebilirim, bunu gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Çünkü Antalya'da da tiyatro yapmış biri olarak, bu işle ilgilenmiş biri olarak Hakkari'de gerçekten çok ciddi yetenekler mevcut. Bizler bu yetenekleri sadece üzerindeki tozu atmaya çabalayanlardan olduk. E, bunu da e, başarabilmişsek ne mutlu bize. Farklı oyunlarla çok farklı sahneler almaya başladık. E, iki kişilik bir oyunla başladık ilk etapta. Hakkari'nin e, hiç alışkın olmadığı tarzda oyunlar sunmak istedik. Biraz alışılmışın dışına çıkmak istedik açıkçası ve Plinio Marcos'un Gece O Kadar Kirliydi ki ikisi de kayboldular oyunuyla böyle bir Hakkari'de sahneye atılmış olduk iki bin on altı yılında bizler böyle. Bu şekilde daha sonrasında e, Türk oyunlarıyla bunları süslendirmeye başladık. E, Salak Oğlum'la devam ettik Müjdat Gezen'in. Takdir ederseniz genç bir ekiple de çalışınca e, onları ilk etapta alıştırma yoluna gidiyorduk.
E, bu süreç eğitimlerle de desteklenince öğrenciler, oyuncular çok farklı hallere büründüler ve onlar bu sefer daha fazlasını istemeye başladılar. Hatta öyle bir yapıya geldi ki hocam artık Shakespeare çıkaralım diyenler bile oldu tabii, artık o kısmına da bizler biraz geri durduk <laughs> haliyle.
Neden olmasın? Umarım e, bir an evvel hayalleri gerçek olur onların da. Peki seyircinin tepkisi nasıl oldu Cihat Bey?
İnşallah. Seyircinin tepkisi, şimdi alışkın olmayan e, bir oyun tarzıyla çıktığınız vakit elbette ki oyuncu olarak bizler de ürküyoruz. Oyunun hem yönetmenliğini hem oyunculuğunu üstleniyordum ben. E, hal böyleyken seyirci tabii ki bizi ürküten kısımdı. Tiyatroda seyirciyle var olan bir sanat dalıdır biliyorsunuz. E, bizler acaba e, kabul ettirebilir miyiz bu kente ve böyle sanat, bu sanat dalının bu tarz oyunları da mevcut, psikolojik oyunlar oynayabilir miyiz ilerleyen zamanlarda? E, dram oyunları oynayabilir miyiz komedinin yanında? Çünkü komediye çok alışkın bir kent burası. Komediyi çok seven bir kent. E, Yılmaz Erdoğan'dan da alışılagelmiş bir durum olduğu için, ki hemşerim Yılmaz Erdoğan'dan da haliyle bizler biraz tırstık. Fakat e, Hakkari buna o kadar açık bir kent ki e, ilk biz gece o kadar kirliydi ki ikisi de kayboldular oyununu oynadığımızda salonumuz gerçekten e, tıka basa doluydu. Küçük bir salonumuz var ama e, Hakkari'nin buna hazır olduğunu hissettik. Tek sıkıntımız vardı, bir alışma, alıştırma evresi geçirecektik. Bu evreyi çok iyi takip ettik. E, bir dram oyunu ya da bir psikolojik oyunun yanı sıra bir komedi oyunu da hazırlamaya çalıştık. Yani direkt böyle bodoslama girip de hemen sürekli psikolojik psikolojik ya da dram oynayalım değil de arada alışık oldukları noktalarda da oyunlar çıkararak onları kendimize, tiyatroya bağlama süreci izledik. Sanırım başarılı da olduk bu konuda.
Oh, şahane, ellerinize sağlık.
<laughs>
Peki sahnenizden bahsettiniz. Oyunlarınızı nerede oynuyorsunuz? Onu da merak ediyorum.
Hakkari merkezde sadece bir kültür salonumuz var. Atatürk Kültür Merkezi diye bir kültür merkezimiz var. Yaklaşık üç yüz kişilik kapasiteli. E, Hakkari'de dönen bütün sanatsal faaliyetler, bunun yanı sıra konferanslar sadece bu salonda gerçekleşiyor. Başka salonumuz olmadığı için. E, bizler de yer buldukça, zaman buldukça bu sahnede oyunlarımızı sergiliyoruz. E, tabii ki de bir e, tiyatro için, bir tiyatro oyunu için, geniş kadrolu bir tiyatro için, oyunu için yeterince elverişli mi derseniz e, çok fazla elverişli olduğunu söyleyemeyeyim. Söyleyemeyeceğim. Çünkü hem kapasite olarak düşük, hem ışıklandırma sistemlerimiz e, eski sistemler. Biraz bizi yoruyor açıkçası bu bağlamda. Ama e, Hakkari bağlamında düşündüğünüz zaman tabii ki de yeterli e, vaziyete geliyor Hakkari için. Fakat dışarıdan bir ekip getirdiğimiz zaman ya da bir devlet tiyatrosu burada oyun sergilemek istediği zaman farklı zorluklarla karşılaşabiliyorlar.
Peki provalarınız yahut eğitimlerinizi yine aynı salonda mı yapıyorsunuz?
Hayır, aynı salonda yapmıyoruz çünkü e, sözümün başında da söyledim. E, kentteki bütün e, aktiviteler o salonda gerçekleşiyor.
Hı hı.
Haliyle bir tiyatro salonu gibi değerlendiremiyoruz. E, Rengi Hakkari Sanat Topluluğu'nun bir binası var e, burada. Bizim görev yaptığımız. Çalışmalarımızı orada yürütüyoruz. Oyuna yaklaşık dört gün beş gün kala e, sahneye çıkıyoruz. Oyuncular dört gün kala, üç gün kala bazen sahneyi görüp öyle oynuyorlar. E, o kısımda da sadece zaten dekor oluşturmaya, ışık çalışmaya anca vakit bulabiliyoruz. Böyle de bir dezavantajımız var tiyatro adına.
Evet, ne yazık ki bağımsız tiyatro yapmanın dezavantajları bu e, şehir, ekip fark etmeden aslında hepimizin uğraştığı şeyler bunlar. E, peki bu sizin kira verdiğiniz bir salon mudur yoksa bedelsiz olarak faydalanabiliyor musunuz?
Kesinlikle öyle. Hayır, kira vermiyoruz. Ee, sağ olsun valiliğimiz bu konuda e, sanata e, çok önem veriyor. Belediyemiz, valiliğimiz sanat e, faaliyetlerine çok ki burada gösteriler olsun diyorlar ve bize ücretsiz tahsis ediyorlar bu salonu.
Şahane. Peki diğer ekipmanlarınızın finansmanını nasıl hallediyorsunuz? İşte dekor, ışık, teknik masa, e, bilmiyorum e, ücret alıyor mu oyuncularınız?
<laughs>
Nasıl bir çalışma sisteminiz var?
E, bu işin bu kısmı çok çetrefilli gerçekten. E, şimdi oyuncularımız ücret almıyorlar. Ben halk eğitim çalışanı olduğum için, Rengi Hakkari çalışanı olduğum için ben ve sadece benimle birlikte çalışan yaklaşık iki tane, e, üç tane hocamız ücret alıyoruz. Gerisi bizden bir şeyler öğrenmeye gelen, sahneye çıkmak isteyen ve e, tiyatro sanatını öğrenmek isteyen liseli öğrencilerden oluşan bir grup olduğu için e, ücret almıyorlar elbette ki. E, şöyle oluyor, bizler oyunlarımızda hiçbir şekilde ücretli yapmıyoruz burada. Zaten e, çok fazla oyun çıkmıyor, çok fazla gösteri sunun, sunulmuyor ve dört senedir bu yükü Rengi Hakkari Sanat Topluluğu, onuncu Köy Tiyatro Topluluğu üstleniyor. E, hal böyle olunca da oyunları ücretsiz yapmaktan yanayız sürekli. Hiçbir oyunumuzu ücretli e, gösterime sunmuyoruz. E, dekor ve kostüm olayına gelince e, bu konuda çok sıkıntı yaşıyoruz. E, diğer özel tiyatroların yaşadığı sıkıntıları bizler de yaşıyoruz. Özellikle dekor kısmında çok büyük problemlerimiz var. Elbette ki kendi kurum müdürümden, e, Hakkari Belediyesi Kültür Sosyal İşleri Müdürümüz Ayhan Tunç'tan bu konuda çok fazla destek alıyoruz. E, fakat yeterli oluyor mu bir sahne kurmak için? Kesinlikle olmuyor. E, elimizdeki imkanları değerlendiriyoruz. Kostümleri çoğu zaman biz evlerimizden taşıyoruz, kullanıyoruz. Elimizde ne varsa onları şekillendirip kullanmaya çalışıyoruz. E, geçen sene sağ olsun Adana Devlet Tiyatrosu e, sanatçılarından Sevinç Gediktaş bizlere e, bir iki koli dolusu kostüm göndermişti. E, oyunlarda kullanabildiklerimizi kullanıyoruz. E, bu, bu konuda sıkıntı çekiyoruz. Özellikle dekor konusunda belki birçok oyunumuzu bu şekilde iptal ettiğimiz oldu. Yani düşünüp de oynayamadığımız Mehmet Baydur oyunlarımız oldu bu şekilde. E, kostüm e, ve dekor oluşturamadığımız için bu oyunlarımız tabii ki de rafa kalktı.
Peki bu konuda yerel halktan size destek oluyor mu? Maddi ya da manevi?
Yok hayır, yerel halktan herhangi bir maddi destek almıyoruz. Manevi desteklerini olabildiğince hissediyoruz elbette. E, maddi destek valiliğimiz ve belediyemiz sağ olsunlar ellerinden geleni yapıyorlar fakat e, tiyatro sanatı için yetersiz kalabiliyor tabii ki bu durumlar.
Anladım. O zaman size şunu da sormak <laughs> istiyorum. Oradan bakınca İstanbul'da ya da büyük şehirlerdeki e, tiyatrolar nasıl görünüyor? Bağımsız tiyatrolar özelinde sormam gerekirse.
Bizlere nazaran çok daha iyi durumda görünüyorlar. Onu açıkça söyleyebilirim. E, çünkü Antalya'da da birçok bağımsız tiyatro ekibinden e, oyunlar seyrettim. Keza çıktığım yerlerde de İstanbul'da da izledim. E, Ankara'da da izledim. Fakat e, bizlere nazaran bu konuda çok daha iyiler diyebilirim. Hani e, tiyatro bu coğrafyada e, bir noktaya kadar unutulmuş bir sanat dalı gibi görünmüş. Son bir on senedir herhalde biraz hareketlenme görünüyor. En azından ben e, kendi açımdan konuşayım, gözlemlediğim kadarıyla. E, bunun daha da artması gerekiyor. E, yanı başımızda Van Devlet Tiyatrosu var. Şöyle bir problemi dile getirmek istiyorum ben. E, öğrencilerimiz oyun izleyemiyorlar. Yani oyun sergiliyorlar fakat oyun izleyemiyorlar. Bir şehir tiyatromuz yok. Bir devlet tiyatromuz yok Hakkari'de. En yakın yer Van bize. Van Devlet Tiyatrosu dört saat mesafe ve öğrencilerimiz çoğunluğu lise öğrencisi olduğu için tabii çıkamıyorlar. Van'a gidip oyun izleyemiyorlar. Bizler bu noktada biraz daha rahatız elbette. Fakat öğrencilerimize oyun seyrettiremiyoruz. Sağ olsun e, senede bir defa da olsa Van Devlet Tiyatrosu bir oyun getiriyor ama biz daha fazlasını buraya talep ediyoruz. Böyle sizin aracılığınızla da bunu e, söylemiş olayım. E, Bir İstanbul Devlet Tiyatrosu'nu biz neden burada izlemeyelim ki ya da bir Ankara Devlet Tiyatrosu'nu Hakkari'de neden ağırlamayalım ki? Çok misafirperver bir kentiz. Bunu da buradan bildirelim. E, El üstünde tutarız, yeter ki bize oyun getirsinler, izleyelim. Çünkü oyuncularımızın tabii ki biz e, teorik eğitimleri sunuyoruz. Yaratıcı drama olsun, tiyatro tarihi, tiyatro adına bütün eğitimleri sunmaya çalışıyoruz. Fakat e, oyuncu oyuncu olabilmek için izlemeli de. Çok fazla izlemeli. Bizler bu konuda çok yetersiziz. Öğrencilerimiz oyun izleyemiyorlar.
Anlıyorum. Bu e, umuyorum ve biz de vesile oluruz. Sadece kurum tiyatroları değil, e, bir sürü e, faaliyet gösteren bağımsız tiyatro da var.
Tabii ki.
Onlara da böyle bir çağrı yapmış olalım. Hakkari, Hakkari'ye gidin.
Çağrı yapalım. Biz misafir etmek istiyoruz Hakkari'de. Gelin lütfen. Çok güzel bir kentimiz var. Gezdirelim sizleri, misafir edelim. Ee, yöresel yemeklerimizi yedirelim. Bu şekilde biz de sizi izleyelim, ayakta alkışlayalım.
Ah, teşekkür ederiz efendim.
Çok isteriz.
Peki, e, sormak istediğim şey şu ki, şimdi devlet kurumlarından da e, destek e, gördünüz. Peki hiç herhangi bir sansüre maruz kaldığınız oldu mu? Ya da otosansür yapma ihtiyacı duyduğunuz?
Hayır, şu ana kadar herhangi bir oyunumuzda <clears throat> sansüre maruz kalmadık. Ee, şöyle ben oyunlarımdan da bahsedeyim, en azından e, daha iyi anlaşılır. Gece o kadar kirliydi ki ikisi de kayboldular. Plinio Marcos, Salak Oğlum, Müjdat Gezen. Hemen ardından Rus tiyatrosuna açıldık. Anton Çehov'dan e, Sevgili Doktor'u oynadık e, gençlerimizle. Orhan Kemal'den Tersine Dünya'yı oynadık ve e, Atol Fugard'dan Aday'ı oynadık. Biraz bu noktada bir problemler yaşadık. E, Rumuz Gonca Gül'de Oktay Arayıcı'dan oynamıştık. E, böyle bir Türk oyunu, bir yabancı oyunu şeklinde bir süreç izledik ama herhangi bir sansüre maruz kalmadık. Zaten ihtiyacı olan bir kent tiyatronun e, sansürü de yemeyelim bu anlamda. Sansür yiyecek herhangi bir oyunumuz da zaten olmadı elimizde. Öyle patlayan bir oyunumuz olmadı.
Peki, e, şehrinizde bağımsız tiyatro yapıyor olmanın e, dezavantajı, avantajı, birazcık girdik ama e, bu konulara da yine e, eklemek istediğiniz bir şey olursa diye tekrar sormak isterim.
E, bağımsız tiyatro olarak e, dezavantajı şu ki e, burada aileler henüz bu sanat dallarına hazır değiller. E, hal böyle olunca da <clears throat> devlete bağımlı bir yer olmadığını düşündükleri vakit ya da özel bir tiyatro oldukları, olduğunu düşündükleri vakit, bildikleri vakit çocuklarını e, göndermekte muallakta kalıyorlar. Bu eğitimlere, bu çalışmalara. Bizler çok farklı çalışmalar yürütüyoruz. Hatta onları e, ikna edebilmek için ya da onlara anlatabilmek için yaklaşık otuz öğrencimiz vardı. otuzunun evini de ziyaret etmek zorunda kaldık. Büyük keyifle. Hı? Ziyaret etmek zorunda kaldık ki aileler bizi tanısınlar, gönül rahatlığıyla bize göndersinler diye. Tabii ki e, acaba avantajı ne diye düşünüyorum bu kentte? Avantajı herhalde e, şu olmalı, biraz daha samimi, istediğim oyunu çalışıp ya da e, istediğimiz düzeyde oyunlar çalışıp sergileyebiliyoruz. Çok daha samimi bir ortam yakalayabiliyoruz bu bağlamda.
Peki Cihat Bey, o zaman son soruma geliyorum. onuncu Köy Tiyatro Topluluğu'nun, Hakkari'den onuncu Köy Tiyatro Topluluğu'nun hedefleri ve hayalleri nelerdir?
Çok fazla hedefimiz, <clears throat> çok fazla hayalimiz var. Hakkari olarak çok fazla hayalimiz var. onuncu Köy Tiyatro Topluluğu olarak da fazlaca hayalimiz, hedefimiz var. Bizim hedeflediğimiz e, ilk durum şu olmuştu. Hakkari'den neden devlet tiyatrolarına, devlet konservatuvarlarına oyuncular çıkmıyor ki? Bu neden bir meslek grubu gibi görünmüyor ki mantığıyla başladık ve geçen sene daha önce çok e, fazla rastlanılmayan bir duruma imza attık. E, liseden daha yeni mezun iki öğrencimizi oyunculuk sınavlarına gönderdik. Her ne kadar başarısız e, olduysak da en azından denedik ve bu daha da artacak. Hedeflediğimiz şu ki sanat, e, Hakkari tamamıyla sanatla anılan bir kent olsun istiyoruz. Çünkü e, bu konuda çok fazla yetenekli öğrencimiz var. Ellerinden tutulsun istiyoruz ve e, hocalarımız bizlere destek olsunlar. Bizler de dışarıya e, konservatuvarlarımıza öğrenci gönderelim.
Öğrencilerimiz devlet tiyatrolarında oynasınlar. E, devlet sanatçısı olsunlar istiyoruz. onuncu Köy Tiyatro Topluluğu olarak e, en fazla benim hayalini kurduğum durum bu. Hedeflediğimiz durum da bu. Bir diğer hedefimiz de e, kültür ve sanat eğitim seviyesini e, bir tık bir tık bir tık üzeri, e, üstüne koya koya daha fazla farklı bir seviyeye çekip Hakkari'de sanatın çok farklı bir noktaya geldiğini aslında herkese göstermek ve ailelerin gönül rahatlığıyla artık çocuklarım sadece işte avukat olsun, doktor olsun değil de neden bizden de sanatçı çıkmıyor? Çocuğum sanatçı olsun, tiyatro oyuncusu olsun, tiyatro sanatçısı olsun, müzisyen olsun e, mantığıyla hareket etmeleri için elimizden gelen bütün çabaları göstermek istiyoruz. Hedefimiz bu. E, çocuklarımızı farklı yerde görmek istiyoruz. En azından ben öyle hedefliyorum. Ben bir oyuncuyum. E, evet, bir ekibin yönetmeniyim, kurucusuyum. Fakat e, bir mühendisim. E, mühendis olmama rağmen bu işe aşık biriyim. Tiyatroya aşık biriyim. Bu yüzden kendi mesleğimi icra edemiyorum zaten. Tiyatro artık benim e, genel mesleğim haline geldi. E, çocuklarımız da bu yolda e, kollarına bir altın bilezik takıp e, farklı dünyalara açılabilmeyi başarabilmeliler. Okuma seviyesi, okul seviyesi, sanat seviyesi çok farklı bir noktaya gelmeli Hakkari'de. Keza e, bunun çalışmaları fazlaca yürütülüyor. Bizler de elimizden geleni yapıyoruz. Sizler sayesinde de e, sesimizi farklı yerlere duyurabiliriz diye umut ediyorum.
Umuyoruz öyle olur. E, cesaretiniz ve bu e, yılmayan çabanız çok ilham verici. Umarım e, birilerine ilham olmasına da biz vesile olabiliriz. Cihat Bey, e, ellerinize sağlık. Hakkari'de yaptığınız, yapacağınız şeyler için, yetiştirdiğiniz nesiller için e, buradan teşekkür ediyoruz. Umarım e, daha çok olur ve ziyaret edilir bir kent haline gelir e, başka ekipler tarafından da.
Ben size tabii ki de bütün ekipleri kentimize bekliyoruz. E, özel olsun, e, kurum olsun. E, ekipleri kentimize bekliyoruz. Ağırlamayı çok isteriz. Ben size çok teşekkür ediyorum bu fırsatı bize sağladığınız için.
Estağfurullah.
E, sizlere, Süleyman Bey'e çok çok teşekkürlerimi sunuyorum buradan. E, sizleri de bir gün misafir etmek isteriz. Şöyle kaçak bir çayımızı içersiniz artık burada.
Umarız artık. Evet, artık dostlarımız var Hakkari'de.
<laughs> Kesinlikle.
Ee, umuyorum e, şu pandemi geçer de artık e, böyle seyircilerimizle de buluştuğumuz, böyle dostlarımızla da buluştuğumuz bir zaman olur diye umuyorum ben.
Çok özledik. Gerçekten çok özledik. Sahneyi çok özledik. Seyircilerimizi çok özledik. Ee, sizleri de çok özlemek istiyoruz. Bir an önce gelin. Ee, gönderdiğimizde sizi böyle özleye özleye geri çağırmak istiyoruz. Çok çok teşekkür ediyorum.
Biz de bekleriz Cihat Bey, öğrencilerinizi de sizi de. E, çok memnun oldum tanıştığıma.
İnşallah.
Bugün bence harika bir sohbet oldu.
Benim için de öyle oldu.
Buradan e, Türkiye'nin başka başka yerlerinden e, sesler duyduğumuz bir program haline gelmeye başladı Sizden Ne Haber. E, siz de bunun bir parçası olduğunuz için çok mutluyum. Çok teşekkür ederim tekrar.
Ben teşekkür ederim. Varlığınız daim olsun. Sanat karanlığı aydınlatır diyorum. Lütfen aydınlıktan vazgeçmeyin.
Bununla da kapatalım efendim. Daha da bir şey söylemiyorum. Diğer bölümlerde görüşmek üzere.
<laughs>
Hoşça kalın.